Selamlar, ben White Rabbit. Discord'la ilgili çok sorunuz oluyor. Bu yüzden basitçe aslında airdroplara katılırken nasıl kullanabileceğinizden kısaca bir bahsedeceğim. Şimdi Discord telefonuma indirdim. Tabii ki kaydoldum. Karşımda da herhangi bir sayfa açık. Şimdi sizinle bir tane e, sayfaya girmeyi deneyelim. Ben GameFi'yi deneyeceğim. Gördüğünüz gibi burada bir Discord link var. Discord linkine tıklıyorum. Böyle bir sayfa geliyor. Daveti kabul et diyorum. Bakın burada Verify First, Rules, Beginner Help diye sıralamış aslında. Verify First diyorum. Burada Verify yapmadan önce benden konuşmaya başlamadan önce birkaç adımı daha tamamlaman gerektiği bir uyarı veriyor. Buna tıklıyorum. Burada en aşağı indiğimde kuralları kabul ediyorum deyip tamamlandı diyorum. Bakın burada benden bir verify, get verified yazan yer var. Hemen ona tıklıyorum. Beni bir yere yönlendiriyor. Tıklıyorum tekrar. Sayfanın açılmasını bekliyorum. Karşıma böyle bir şey geliyor. Erişim istiyor. Kullanıcı adına avatarıma afişime izin veriyorum. Yetkilendir diyorum. Kabul ediyorum. İnsan olduğumu kabul ediyorum. Deniz uçaklarını işaretleyelim. Submit diyorum. Ve successful diyor. Yani başarılı geçmiş. Tekrar Open Discord diyorum. Ve Discord sayfasında bakın chat kısmına eriştiğimi gösteriyor. Buradan aslında yapamadıysanız burada General kısmında genelde Verify, Rules kısımlarını gösterir. Geçemediyseniz, kafanız karıştıysa bunları tekrar gözden geçirebilirsiniz. Mesela tıkladım. Chat'e erişimi kendinizi verify yapmadan önce izin vermez zaten. O yüzden merak etmeyin. Chat'e eriştiyseniz rahat olun yani. Rules kısmına bakıyorum. Rules kısmında da burada genelde bir emojiye tıklamanızı ister. Kafanız karışmasın. Burada en fazla işaretlerini tıkladığınızda rahatlıkla geçebilirsiniz. Ama genellikle Verify First yaptığınızda aslında aşamayı geçmiş ve airdrop'unuza katılım için yeterli adımı tamamlamış oluyorsunuz. Discord'la ilgili söyleyeceklerim bu kadar. Eğer kafanızı karıştıran sorular varsa yorumlara ekleyebilir ya da Telegram'dan da bize ulaşabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.